Genç ressam Melisa Özgür ilk yurtdışı sergisini Kazakistan'ın başkenti Astana'da açtı. Melisa Özgür Kozmos adını verdiği sergide 15 eserini sanatseverlerle buluşturdu.
Akrilik ve mozaik tekniğini kullanarak eserlerini üretti. İlk yurt dışı sergisini Kazakistan'ın başkenti Astana'da açtı. Genç ressam Melisa Özgür'ün Kozmos adını verdiği sergisinde 15 eser yer alıyor.
Serginin adının Kozmos olmasının sebebi aslında Kozmos serimle de ilgili. Ama ben yaşam ve yaşamın içinde olmayı, anda kalmayı, o kozmosu konu alıyorum. Aslında izleyiciye biraz anda ne kadar varsın, hayatın ne kadar farkındasını da anlatmak istiyorum.
Melisa Özgür'ün sanatseverlerin büyük beğenisini toplayan Astana'daki sergisi 15 Kasım'a kadar ziyaret edilebilecek.